Arkadaşlar e, yeni güncelleme geldi Dark Riddle'a. Onu size göstereceğim şimdi. E, bir öldüm. Portalı açtım sayılır. Üçüncü chapter geldi arkadaşlar da. E, şunları bunları aldım. Şöyle atlayayım. Dark abimiz gitti. Abi envanterimden gitti mi? Ee, o neden gitti? Abi ben şuradaki hileyi neden yapmadım? Kendi bulduğum hileyi neden buldum ama hile gitmiş abi, ondanmış. Öleceğim şimdi abi. Öleceğim şimdi dedik, öldük. Yani mi, aklımızda bayağı iyi şeyler olduğunu anlayabiliyoruz böyle. Bu nasıl bir anlatmaydı şimdi? Değil mi? Ha, bu o durumda değil şu an, oley. Seni de hiç sevmiyorum robot. Heh, biri bu duruma girdi. Tamam, girdi. Girdi. Girdiyse de girdi. Umurumuzda değil mi arkadaşlar? Girdiyse girdi. Biri bu duruma girdiyse girdi. Bir şöyle açayım ben. Atlayayım. Kırmızıyı hemen bir. Ya abi bir kez de ölmeyeyim. Ah, hile buldum. Burada beni hayatta yakalayamaz. Aslında bu oraya gelemiyor ki. Bizim olduğumuz yere bu adam gelemiyor arkadaşlar. Gelebiliyormuş. Hocam nasıl yakalayacağım? Tam gülüyordu. Adamı yakaladım. Şöyle de alalım. Şimdi bayağı bir az kaldı. sekiz. Az kalmamış aslında. Tamam, gidelim. Gidelim. Nereye vuruyorduk biz? He. Şuradaydı.
Hemen geldi. Abi envanterimdeydi ya. Bu kadar da olmaz. Ya keşke görünmez modda olsaymışım. Gösterirdim oyunun sonunu. Aslında son değil, belki yeni chapter'lar gelir. Envanterimde mi hala? Şimdi işte oyun güzel oldu. Ee, gösterebileceğim oyunun sonunu size. Bir şöyle sokalım. Bu biliyorsunuzdur arkadaşlar. Ee, buraya gelmeyi. Bilmeyenler için video, video vardır diye hatırlıyorum kanalda. Yok abi diyebilirsiniz yoksa. Ben de deyin zaten. Videosunu da çekerim. Heh, anahtarı aktif ettik arkadaşlar. Bir gidelim şimdi. Abi. Gidiyor. Heh, burası işte gelemediği bölme arkadaşlar. Ee, bir şöyle asansörü çağıralım. Bunu hızlandırmışlar arkadaşlar. Abi bu neyin nesi? Kimin sesinin de sesi? Heh, açıldı arkadaşlar gördüğünüz gibi portal. Ve gidiyoruz. Videonun beşinci dakikasında geldik buralara buralara. Abi niye? Heh.
Um, Gamers Türk diye bir kanal var arkadaşlar. Oradan da biraz da olsa gördüm ne yapmam gerektiğini. Ama çok az biliyorum yani. Bakın. Bunu onlar kontrol ediyor. Bu tuhaf yengeçler Wilson'un kuzenini kontrol ediyor. Yani Wilson'un kuzeni olmasına olamaz. Burada da arkadaşlar anladığım kadarıyla bunu e, kurtarıyoruz. E, çünkü burada bir kız var. Bir kere gelmiştim de onu silmiştim sıkılıp. E, bu videoyu atmadan önce gelmiştim. Şunları. Şunu atmayayım. Şunu da atmayayım. Şunu şöyle koyayım. Şunu atayım. Şunu da şöyle koyayım. Abi şimdi açabiliyoruz burayı. Bu kartı alacağız. Arkadaşlar almak zorundasınız. Buraya gidiyoruz sonra. Atmayın. Ben az kalsın atıyordum. Gitmesin diye uzaklara. Ee, geldim. Bunu da almanız lazım. Böyle direkt shop'u açabiliyorsunuz adam gibi. Bir adam vardı ya arkadaşlar. Ee, oyunun en başında satış yapan arka taraflarda. Bu arada o yengeçler bize saldırıyor. Bazı yengeçler var, onlar saldırıyor bize. Bir şöyle gitmemiz gerek. Abi beni... Aha abi bu süpermiş. Ve tablet var arkadaşlar bir tane. Onun nasıl açıldığını bir tek bilgisayarda biliyorum. Tebe bas. Ha şuradaymış, görmemişim. Elimdeki bu şeyi koyamıyor muyum şurada?
Tabletin de bir şarj seviyesi var arkadaşlar. Ee, onu ona göre kullanmanız lazım. Onu YouTube'dan görmedim arkadaşlar. Gamer Türk dediğim kanaldan. Ee, kendim buldum. Az önce şöyle açtığımda yukarıda pil var ya arkadaşlar o. Bakın şunlar da eşya taşıyorlar. Bir şey yapıyorlar mı bunlar bilmiyorum. Bu arada biz uzay e, Mars'tayız. Güneşi görüyorsunuz. Ne yapıyordu Gamer Türk hatırlamıyorum pek ama. Şöyle indim. İndim abi. Şu açılıyor mu? Açılmıyor. Üst kısma gideceğim de. Aşağıya inmem lazım. Dark Riddle orada. Abi elim değiyor. Burada bu arada o beyazlı kafasında bir şey olan robotlardan kaçın çünkü size dondurucu ışın atıyorlar. Dark Riddle'da yakalayabiliyor. Buna da şaşırmadınız herhalde. Abi burası buradan açılıyor, anladım. Şöyle gelelim. Açtım. Oldu da bitti. Bu nasıl açılıyor acaba? Pek bilmiyorum ama eminim çözmesi zor olacak çünkü çok karışık bir yer. Açıl. Tamam, açıldı, güzel. Nereye gidiyoruz acaba? Hatırlamıyorum çünkü. Hiçbir şeyi hatırlamıyorum şu an. He, buraya koyuyoruz şu on iki şeyi. E, ben de bir tane var. Koyacağım mıyım? Nasıl koyacağım? Neyle koyacağım? Hangi makineyi kullanacağım? Makine kullanacağım mı? Ne yapacağım? Neyle bir şey işlem yapacağım?
Biliyor mu? Diyot. Yengeç yakalayabiliyor demek. Heh, hatırladım. Böyle geliyordunuz arkadaşlar. Atlıyorsunuz şöyle. Ay, yerin altı gözüküyor. Mars'ın zemini gözüküyor. Abi bakın serinliyorum. Kendi süper diyarlarını yapmış uzaylılar. Buraya geldiğinizde bu müziği dinlemelisiniz çünkü çok rahatlatıcı bir müzik arkadaşlar. Ve çok da güzel. Anne. Sana kendi silahınla vururum he. Düşman donduruldu. Evet, donduruldu. Bir bakalım, yedi tane pil kalmış. Bu piller işe yarıyor arkadaşlar. Gidin, gidin bir buraya. Burada bilgisayar, ha şuradaymış, görmüyorsun. Abi bir şunu durdurun. Abi bir durdurun. Durduracaksınız şunu. Bu, e, ben biraz çözdüm. Hı, bu, ben de bu vardı. Vardı. Ama atmışım abi. Oyunun en başına mı döneceğim ve nasıl dönüleceğini de bilmiyorum. Bulmam mı lazım? Bir oyunu kaydetme var mıydı? Abi müzik çok güzel ya. Abi bak. Bakın. Koşuyorum burada. Donduruldum. Koşarken dondum. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar olsun. Benim öğrenmem lazım ne yapacağımı. O yüzden e, biraz çözmeye çalışacağım arkadaşlar. Ya da vazgeçtim, kapamayacağım videoyu. Vazgeçtim.
Bu arada buraya kadar izlediyseniz bir abone olmanızı beklerim arkadaşlar. Olur musunuz yani? Daha doğrusu öyle. Öyle söylemek istedim. Abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bir e, haritayı diye biliyor muyum? Hiç denememiştim bunu. Eminim başka YouTuber'lar da bunun nasıl bitirildiğini. Aa, burada buldum. Buldum arkadaşlar, bakın. Hemen aldım, gidiyorum. İyi ki buraya bakmışım. Ve şurada da bir yer var. He, anladım. Aşağıdan buraya kısaca gidilebiliyor. Neyse abi, üç mermimi de harcamayayım diyecektim. <laughs> Elim çarptı. Eminim bir... Aa, buraya da saklamışlar. Vay çakallar vay. Şöyle atalım buraya arkadaşlar. Tamam, şimdi şurayı kestim. Bir şey yaptık. Eminim bir şey yaptık. Bu kabloları bir tane takip edeceğim ben. Aa abi bu her yerde kapsül var abi. Şurada kapsül, diğer kapsüllerim. Ben ne yapacağım vallahi pek anlamış değilim ama. Bir şunu açsam mı? Abi ben nasıl koyacağım buraya? Hiçbir şey anlamadım. Şunlardan elindekileri al. Kesin Dark Riddle gelebilir.
Abi. Bir şey deneyeceğim ben. Bir şey deneyeceğim. Biraz delice bir şey ama. Arkadaşlar biraz delice. Çok delice. Biraz diyorum sonra da çok diyorum. Bunu şöyle at, atmam gerektiğini düşünüyorum. Pek atmaya benzemiyorum ama tekrar deneyeceğim. Şöyle. Abi oyunun en iyi şeyini buldum. Bakın arkadaşlar yukarı gidiyorum. Beni bu şelale yukarı götürüyor. Tamam arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar ve